Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lumber Tycoon'a devam ediyoruz. Dün video gelmedi. Çünkü gelecek demiştim ben ama gele yapamadım arkadaşlar ikinci videoyu. O gün biraz yoğun günümdü. Hemen şunu bir takalım. Hoppa, tak. En son buz ağacı kesmeye gitmiştim arkadaşlar. Bayağı bir kestim. üç vagon dolusu yaptım. Bakın burada bayağı bir para kasacağız bugün. Şöyle evet diyelim. Hemen. Evet arkadaşlar, aldım arkadaşlar malzemeleri. Yani odunları aldım. Devrilmeden. Şöyle gidelim. Lan hayır. Bayağı iyi para verecek burada arkadaşlar bu. Biraz kasıyor arkadaşlar, lag var biraz. Satalım, bir kamyon alabilirsek kamyon alalım. Aldım. Öyle çaldım ama çok kötü verdi. Çal yoksa alırdım bayağı. Hemen arkadaşlar gidelim.
Kamyonumuzu alalım. Açık. Kamyon, kamyon, kamyon. Ben onu istemiyorum. En çok da bura kazanıyordur ha. Yani bakıyorum herkese kamyon var. En çok bura kazanıyor. Kamyonun da kutusu sığmıyor ha. Bak. Artık benim de bir kamyonum oldu. Bu bölüm böyleydi arkadaşlar. Haber vereyim dedim yani. Base'i falan geliştirdim. Kamyon aldım. Buz ağacından kastım bayağı işte gittim. Kısa bir bölüm oldu. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.